Sabahın köründe kaybolan o silik suretim. Suskun bu caddede umudun en paslı iziyim. Yeşil bir orman düşledim sonsuzluğa uzanan. İçim huzurla doldu bir nefeste unutulan. Elini tuttuğum o an zaman durdu zannettim. Oysa ben o ormanda gençliğimi tükettim. Kuşlar sustuğunda anladım bu huzur pusuymuş. Meğer o yeşil cennet cehenneme kurulmuş. Gözlerinin içine baktım, sevgi yok, kapı duvar. Yıldızlar yok artık gökyüzünde kara bulutlar. Camda dilsiz bir sancı, yansıman yabancı. Bu dar sokaklarda her gün başka bir yalancı. Rüzgar dindi ve sustu bulutlardaki fısıltı. Mesafeler engel değil, zihnimde asıl yıkıntı. Kalbim bir hapishane, umut sadece ziyaretçi. Sildim tüm rüyaları, üstümde geçmişin vebali.
Beni kim anlar? Beni kim anlar? Beni kim anlar? Beni kim anlar?
Kopsun bu zincirler artık, her halkada bir söz boğulur. İnsanlar sade gölge uzar ve sonunda kaybolur. Nefesim daralır benim, gökyüzü dar bir kafes. Kaçış yolum yok artık, kursağımda kaldı heves. Duvarlar bir kapana dönüştü, yollar çıkmaza. Huzur dediğim bir kelime yazılmış buğulu cama. Zihnimde yankılanır çığlık, boğulduğum deniz sığ. Masallar bitti artık, gerçeğin yükü sanki bir çığ. Yalnızlık gecenin soğuk koynunda, sızımın odağında. Kalbim sıkışıp kaldı şimdi geçmişin tuzağında. Dört duvar arasındayım, omuzlarımda ağır bir yük. Sensizlik koca bir enkaz, hayallerimden de büyük. Gözyaşım yağmura karışır, karanlıkla yarışır. Fırtına esti ve bitti, ruhum ölümle barışır. Beni kim anlar bu saatten sonra, perde kapandı. Dünya üstüme yıkıldı, hayaller kül olup yandı.
Beni kim anlar? Beni kim anlar? Beni kim anlar? Beni kim anlar?
Hepsi hayaldi. Kapanır bu perde. Beni kim anlar?